Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Saltanat Metin 2'de 160 level düşük kardeşlerimiz için kolay su kasma taktiğini göstereceğim. Eğer 160 level değilseniz ilk işiniz 160 level'e kasmak olsun ve daha sonra yaptığımız bu işlemleri bir bir uygulamak olsun arkadaşlar. Öncelikle hangi bayraksanız bu bayrağın ikinci köyüne ışınlanalım arkadaşlar. İkinci köye ışınlandıktan sonra arkadaşlar haritayı açıp Krallar Adası'nı bulalım. Krallar Adası'nı bulduktan sonra Krallar Adası'na doğru gidiş yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girişin önüne geldik. İçeriye bir adet su taşıyla giriliyor. Hemen içeri giriş yapalım arkadaşlar.
Take that, rewind it back.
İçeri giriş yaptıktan sonra arkadaşlar yapmamız gereken tek şey metin kesmek olacak. Metin kesip bar ve su taş sandığı toplamak olacak arkadaşlar. Hemen bir örneğini vereyim size. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir adet gold bar ve 7 adet su taş sandığı bırakıyor bu helmetin. Ben 160 level değil de 250 levelim diyorsanız aynı şey 250 level için de geçerli. 300 level için de geçerli arkadaşlar. Burada yapmanız gereken tek şey 6K su taş sandığı biriktirmek olacak arkadaşlar. Tabi bunun yanı sıra bar da topluyorsunuz arkadaşlar. Barı suya çevireceksiniz arkadaşlar. 6K su taşını biriktirdikten sonra arkadaşlar köyümüze geçelim. Mavi bayrak 1'e geçelim. Evet arkadaşlar, burada yapmamız gereken tek şey tavşanı bulmak ve tavşanın menüsüne girmek olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tavşancı bulduk ve menüsüne giriyoruz şu an. Menüye tıkladıktan sonra arkadaşlar pembe iksir diyoruz. Buradan 6K su taşı sandığı ile ve 400 adet su taşı ile bir iksir alabiliyorsunuz arkadaşlar. Aldığınız iksirleri pazara gidip market açıp satmak olacak arkadaşlar. Böylelikle su kasma işlemi gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorum atıp beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar videomuzu. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.